Merhaba arkadaşlar. Şimdi karşınızda Audi A dört. Öncelikle aracı biraz tanıtmak istiyorum size. Sonra mekanik kısmında neler yapacağız onu anlatacağım. Arkadaşlar bu benim ilk alıp restore ettiğim araç. Ve bu arabanın özelliği, bunu Ankara'dan aldım. Niçin aldım? Çünkü bu arabanın arkadaşlar kaporta orijinal. Çok ağır bir şey yok. Boya var araba ama değişen yok arkadaşlar. Değişen sadece bagaj kapağı dediler ama o da değişmemiş olabilir gibi geliyor bana açıkçası. Şimdi bu arabayı ben neden tercih ettim size anlatayım. Tabii şu an içi birazcık tamirat sürecinde olduğu için daha sonra tekrar çekeceğim. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, aracımızın eski olmasına rağmen ben şu göğüslük, görüş sahası ve şu iç dekorasyonu çok beğeniyorum. Ve aracı aldıktan sonra şu gördüğünüz direksiyon kaplamasını yaptık. Bakın. Ve hala sağlam durduğunu da görebilirsiniz. Ardından şu ızgaralar eksikti. Bunları tamamladık. Ve koltuk kılıfı bakın. Bu şekilde koltuk kılıflarını yeniledik. Şurada görüyorsunuz bakın direksiyon derilerini yeniledik arkadaşlar. Şurada Bluetooth'lu M P üçümüzü taktık. Yani radyo sistemimizi taktık. Ve klima sistemimizin, e, tuşlarında sıkıntı vardı. Tuşlarını tamir ettik. Tabii aynı zamanda kapı işlerimizi görüyorsunuz. Kapı işlerimizi arkadaşlar yeniden kapladık ve şunları boyadık. Bu işlere ilk başladığımızda tabii şunu da göstereyim. Bakın şurada bazı yalıtım malzemeleri göreceksiniz. Bunların sebebi de bunlar değdiği zaman ses yapıyorlardı. Bunlar bu sebeple takılıydı. Ee, bu şekilde biz bu arabayı daha sessiz nasıl yaparız diye uğraştık. Ve tabii diğer bir detay, bu arabanın halısının altı tamamen yalıtımlı arkadaşlar. Ve kapılarda da yalıtım var. Aynı zamanda şuradaki hoparlörlerin arkasında da yalıtım var. Ve iki tane yeni hoparlör takmıştık arkadaşlar. Başka neler yaptık? Tabii arka kapı açılmıyor şu anda ama gösteremiyorum onu. Bu arabanın amfiyi tamir ettik. Müzik sistemi orijinal yapısını koruduk. Ee, hoparlörleri tamir ettik. Hoparlör tamirini öğrendim bu arabada. Ve araba tamamlandığında neler yapılmış oldu? Koltuk yenilendi. Direksiyon kılıfı yenilendi. Ha bir de şunu göstereyim.
Şu gördüğünüz şeyleri kapladık. Şimdi bakın burada öz eleştiri yapalım. Gördüğünüz gibi bu tip şeyleri çok sağlam bir yapıştırıcıyla yapıştırmanız lazım. Ben o zamanlar kendinden yapışkanlı bir kumaş almıştım arkadaşlar. Bakın. Zaten kendinden yapışkanlı olduğu için bakın hiç iz bir şey yok yani üzerinde. İşte bu demek ki başarılı değil arkadaşlar. Daha kaliteli bir yapıştırıcı kullanmamız gerekiyor ki zaten şu anda artık e, tavanlar için uygun yüksek yapışma ve ısıya dayanıklı bir yapıştırıcı kullanıyoruz mesela. Böyle bir gelişme sağladık. Koltuklar yapıldı. E, ses sistemini güncelledik. Hoparlörleri sağlam hale geldi ve böylece araba gerçekten kaliteli bir müzik keyfi de sunuyor şu anda. Tabii sonra ne oldu? Arkadaşlar arabanın başına gelenler birazcık talihsiz. Şimdi size onu anlatacağım. Esas olay burada. Arkadaşlar aracımız arkadaşımıza verdikten sonra su eksiltme ile ilgili bir hani geri bildirim aldım. Bu arada neler yapıldı kısmında şunu da anlatmadan geçmeyeyim. Arkadaşlar bakın. Kimse bir arabayla böyle uğraşmaz. Bakın yalıtım malzemesi tamamen orijinali korundu. Şu orijinal üst kaplaması ve arasında yüksek ısıya dayanıklı şu var. Neden peki biliyor musunuz? Çünkü bu arabanın bakın zaten soyulmaları vardı. Ben bunların ilerlemesini istemedim. Bu nedenle korumak gerekiyordu ve yalıtım kalitesini arttırdım arkadaşlar. Şimdi diğer bir konu. Bu arabanın şu anda neden burada olduğunu anlatayım. Bu araba arkadaşlar o zamanlar ben tabii motor yapmayı bilmiyordum. Silindir kapağı e, söküldü. Çünkü neden? Arabanın şurada bakın triger. Bakın işte triger burada. Şu arada arkadaşlar V kayışı kopuyor ve tam da trigerin arasına giriyor ve bu nedenle subapları eğiyor arkadaşlar. Yani aracı marş yaptığımız zaman hiçbir basınç yoktu. Araç bu nedenle bana geldi. Şu an bu arabanın e, subapları kapağı tamire gitti. Tamir edildi. E, silindir kapak saplamalarımız geldi. Toplamaya hazırız. Önce, ben öncesinde size şu anda bu genel özeti paylaşmak istedim. Araba bittikten sonra tekrar bir video paylaşacağım. Ama şimdilik bir genel özet. Peki bu arabanın talihsizliği neydi? Arkadaşlar bu araba su eksiltme sorunu vardı ve ne yazık ki hararet yaptı. Hararet sonucunda motor yapılmak zorunda kalındı. Ve tabii ki motor yapıldıktan sonra nedenini bilmediğim şekilde şurada gördüğünüz gibi V kayışının şu triger zinciri pardon triger kayışının arasına girmesi sonucunda tekrardan subap eğdi. Şimdi bu arabada benim o zamanlar yapamadığım şeyler vardı. Neleri yapacağız onu anlatayım. Birincisi bu arabayı satarken ben zaten arkadaşıma söyledim. L P G'yi tam faal hale getiremedim. O zamanlar dediğim gibi e, bilmediğim şeylerdi ama halen anlamadığım şekilde arkadaşım birçok çalışma yaptırdı arabaya ama bakın birçok kez L P G C'ye gitti bu araba ama hala L P G filtresi değişmemiş. Hala.
Neden şaşırıyorum? Çünkü ben o zamanlar bilmiyordum. Ee, değişmesi gerektiğini de bilmiyordum. Ve yapılacak çalışmaları neyse ücreti yaptırmak şeklinde ilerliyorduk. Dolayısıyla halen değişmemiş ve bu araba motor yapıldıktan sonra da L P G sorunu yaşadı ve buna rağmen hala L P G filtresi bu şekilde. Yani L P G filtresi fazla tıkanmış olup da, e, yeterli L P G eğer iletemiyorsa motora, bu mesela teklemeye, patlatmaya sebep olabilir mesela. Ben bunu zaman içinde öğrendim. Dolayısıyla bunun yapılmamış olması bana hala bu şekilde kalmış olması şaşırtıcı geliyor. İkinci bir konu da şu. Şimdi motorun, e, mesela yaştan dolayı bazı yıpranan yerleri var. Şuralar arkadaşlar hoş gözükmüyor. Veya bakın şurada bir kopuk yer var. Yani biraz böyle dışarıdan araba yıkık gözüküyor. Halbuki bu arabada Passat motoru var arkadaşlar. bir altı benzin L P G bu araç. E, dolayısıyla araba hak ettiği gibi şey gözükmüyor, diri gözükmüyor. Bu nedenle de ben motoru toplamak dışında ilaveten bunları da yapacağım. Hatta bazı hortumlar var. Mesela şu arkada, ee, bakın birazcık kavlamış şu hortum. Değişse iyi olacak, ne varsa değiştireceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar çok emek veriliyor. Bunu açması, tekrardan ince ayarları kapatması hepsi çok dikkat isteyen çalışmalar. Dolayısıyla biz bunu baştan sona yaptığımızda emeğimiz boşa gitmesin diye elimizden gelen hassasiyeti göstereceğiz. Son olarak da bu arabanın arkadaşlar şu anda L P G sistemi eski bir sistem. Ben de araç sahibi arkadaşıma söyledim. Zaten ben ona çok yardımcı olarak bir, e, çalışma yapıyorum şu anda. Bunun L P G sistemini değiştirmeye karar verdik. L P G ustamızın tavsiyesiyle. Bakın hemen şunu göstereyim. Stefanelli marka diye bir marka var arkadaşlar. Bunu araştırırsanız bulabilirsiniz. Ben o zamanlar, e, araçtaki L P G sorununu bana bir usta beyinle ilgili demişti ve ben yurt dışından bunun beynini satın aldım ve gönderttim. Beyni takacak insan bulamadım. Takan usta bulduktan sonra da taktılar ve, e, araba kendi kendine stop etmeye başladı. Yani istediğimiz gibi randıman çalışmıyordu. Bir basınç arızası veriyordu. Dolayısıyla bir türlü şey yapamadık. Yani aldığımız yeni beyni de kullanamadık. Hatta aracı satarken de arkadaşıma da ben bunu böyle böyle aldım. Ayarlayamadılar ama durum bu deyip, e, bu şekilde teslim ettim. Şimdi bu araç arkadaşlar bakın gerekli mi? Değil ama gerekli. Bakın şu hortum değişmeli arkadaşlar. Değişmesi lazım. Bu hem görülen bir yerde çok insanın böyle moralini bozan bir hortum. Hem de yani değiştirsek daha gönlümüz rahat olur. Bunun mesela yüksek basınca dayanıklı Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, egzozu sonuna kadar açan, e, pek akrabalarını, ailesini, eşini, dostunu sevmeyen insanlar var galiba. Bazen böyle geçiyorlar videoyu çekerken. Video çekerken boş verin, normalde de geçiyorlar. Gerçekten sabretmek zor. Ee, bu şekilde yapmamaları lazım bence. Neyse. Evet, değişmesi gerekiyor. Ardından bakın şurada gaz hissi bu arabanın birazcık sertti. Hatta sırf bu nedenle epey zor bulunan bir parça arkadaşlar. Hatta internette bunu ben araştırmıştım. Ee, internetten bunun bir şekilde belki de kalan son gaz telini aldık biz şu anda. Bu arabanın gaz teli dahi yenilendi ama buna rağmen hala gaz birazcık sert arkadaşlar. Bunun da sebebinin şuradan olduğunu düşünüyorum. Bunun da ne yapılması gerektiğine, var mı yapılabilecek bir şey, bunu da araştırıyorum şu anda. Ve tabii e, eski L P G hattını söktüğümüzde arkadaşlar, bu eski hattı söktüğümüzde aslında ben söküldü zannettim. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu kablonun ucu neden boşta bunu bilmiyorum. Bunu da araştıracağız. Yani bunu ben hiçbir şeyden sökmedim. Bu neden boşta bilmiyorum. Bu yeni kablo mu eski kablo mu ona bakacağız. Şimdi araç yapıldıktan sonra da sorunlar devam etti ve sorunun aslında neden kaynaklandığını şu an belki fark etmişsinizdir. Arkadaşlar bakın. Araba burada, ee, bu arkadaşlar kalorifer radyatörü. Kalorifer radyatörünün şu boruları arkadaşlar inanılmaz şekilde gevremiş. Değil mi? Öyle denir. Gevremiş denir. Bu arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi yapılmaya çalışıldı ama ne yaparsak yapalım bir türlü damlatmamasını sağlayamadık. Ee, bir yeri yapıyoruz, dibe doğru biraz daha çatlıyor, biraz daha çatlıyor. Dolayısıyla belki biraz daha zorlasak yapılabilir. Şu an görüyorsunuz, bunu da ben uğraştım zaten. Bu şekilde ben tamir etmeye çalıştım. Ama bu hortumlar e, ne yazık ki hala kaçırıyor. E, dolayısıyla bu göğüslüğün sökülüp komple bunun buradan çıkarılıp değiştirilmesi gerekiyor. Tabii ki böyle bir vaktimiz yoktu. Şimdilik bunu yapmadık ama parçamızı aldık. Değiştirmeyi de planlıyoruz. Yani toparlarsak bu arabada e, silindir kapağı söküldü. Revizyon yapılıyor. Hazır şu anda, gelecek, takılacak. E, şu su kaçırmaması için değiştirilecek. E, elektronik tesisat değiş, yani bir elden geçecek. Hatta bakın şuradaki bakın şu e, naylon bantlar bir süre sonra arkadaşlar çıtır çıtır oluyor. Bunun kumaş bant versiyonu var. Kullanılan bir yer varsa göstereyim ama biliyorsunuzdur zaten. Kumaş bant versiyonuna geçmeyi düşünüyorum. Sonra bakın şurada böyle bir zede almış bir yer var. Bunları da bir elden geçirmek istiyorum. Çünkü bugün bir şey yok ama yarın buraya bir şey değdiği zaman sıcak sıkıntı olabilir.
Ee, özetle arabamızı muntazam hale getireceğiz arkadaşlar. Sizlere de böyle bir genel bir bilgi paylaşmak istedim. Ee, Audi araçları çok seviyorum. Audi markasını çok seviyorum. Yani sizlere de bu araçla ilgili daha fazla bilgi vermek isterdim. Ama şimdilik bu aşamadayız. Topladığımızda, her şey bittiğinde e, birçok video çekmiş olacağım ve bunları bir araya getirip sizlere yapım aşamalarıyla alakalı bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.